İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü R G B stüdyolarından yeniden merhaba. Bu yayında konuğumuz Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Nilgün Sarp. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olunuz.
Ee, hocam bugün sağlıktan bahsedeceğiz. Malum günümüzde bu pandemi süreciyle birlikte en çok üzerinde durduğumuz konulardan biri hayatımızın odak noktası sağlığımız. Bu süreç içerisinde sağlık sektöründe neler yaşandı e, ve gidişatı nasıl buluyorsunuz?
Pandemi bize sağlığın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırlattı. Çünkü e, sağlık sadece kaybedildiği zaman veya bir sağlık sorunu kişinin başına geldiği zaman hatırlanan bir konu. Yoksa e, yaşam akışı içerisinde ne sağlık personelinin önemi ne sağlık kuruluşlarının önemi dikkate alınmıyor. Ama pandemi döneminde bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, sağlık kuruluşlarının ne kadar önemli olduğu, sağlık hizmetinin ne kadar önemli olduğu ve sağlık personelinin, yetkin sağlık personelinin ne kadar önemli olduğu bir kez daha gözler önüne serildi ve herkes buna dikkat etti. Herkes en iyi doktora, en iyi hastaneye, en iyi tedaviyi almayı hedefledi.
Evet.
O anlamda o vurgu bütün dünyada tekrar bütün gözleri e, sağlık kuruluşlarına ve sağlık personeline çekti.
Evet. Burada yetkin e, doktora ulaşmak, yetkin hemşireye ulaşmak gibi tanımlar var. E, sağlık alanında bir kariyer hedefleyen arkadaşlarımız için hangi yetkinliklerin e, olması gerekir? Neler söyleyebilirsiniz?
Sağlık öyle bir e, branş ki e, her sene sağlıkla ilgili dünyadaki bilgi ikiye üçe katlanıyor her sene. Bunu e, şöyle takip edebilirsiniz. İşte yeni ilaçlar çıkıyor, yeni tedavi teknikleri çıkıyor, yeni cihazlar çıkıyor. Bunları bu şekilde duyabilirsiniz. O nedenle sağlık sektörüne girecek, sağlık alanında eğitim alacak öğrenciler bir Çok okumayı sevecekler, araştırmayı sevecekler. Bir de sağlık disiplin ister. Yani e, ben evden çalışayım, part-time çalışayım olabilecek branşlar değildir. Sabah e, yedide sekizde siz hastanede olmak zorundasınız. Ben biraz geç kaldım, geç gideyim. Orada hasta bekliyor. Tedavi e, gecikir. E, iğnesini geç yapmanız, bir hemşirenin, bir hastanın iğnesini geç yapmasının onun, onun tedavisinin engellenmesine yol açabilir. O nedenle sağlıkta okuyacak öğrenci, sağlıkta kariyer yapmak isteyen öğrenci çok disiplinli, e, çok okuması gereken, okul bittikten sonra da okuyacak çünkü.
Eğitim sürekli.
Eğitim, e, ömür boyu eğitim. Biz hala okuyoruz. Çünkü o eski bilgilerle, eski tedavi yöntemleriyle, eski tekniklerle günümüz insanına hizmet veremeyiz. O nedenle disiplinli, programlı, öğrenmeyi seven, araştırmayı seven gençler e, sağlık sektörüne seçsinler. Çocuk gelişimi açısından ilave olarak çocuğu seven.
Evet, bir de o başka ek bazı özellikler de var.
Onlar bize gelsinler. Evet.
Peki hocam, e, sağlık sektöründe şimdi hayatımızın bir başka önemli konusu daha dijitalleşme. Biliyorsunuz işte yapay zekadan, teknolojik gelişmelerden ve dijitalleşmeden bahsediyoruz.
Hı hı.
E, bu süreçler sağlık alanındaki meslekleri nasıl etkiliyor?
Ee, şimdi e, veri, büyük veri her, her alana girdi. Dijitalleşme her alana girdi. Hatta en geç sağlığa girdiğini söyleyebiliriz. Artık biliyorsunuz dünyanın bir ucundan bir başka e, ülkede robotik ameliyatlar yapılabiliyor, işte röntgen e, tetkikleri yapılabiliyor. Şöyle e, son yıllarda e, dijitalleşme ile ilgili veya yapay zeka ile ilgili e, çıkan raporlarda önümüzdeki on yıl içinde artık insanların e, genel kontrollerinin, check-up dediğimiz genel kontrollerinin hastanelere gitmeden yapılacağı söyleniyor. Yani hekimlerin, hemşirelerin artık e, birçok işinin, yönetsel işinin yüzde yetmiş artık yapılmayacağını, hemşireler artık yüzde yetmiş yönetsel iş zamanı, işte ilaç dağıtımı gibi, onların planlanması gibi, hasta kayıtları gibi bunlar hepsi dijitalleşecek artık.
Evet.
Hatta dijit robotlar bu ilaç, hastaya göre ilaçların planlamasını daha düzgün yapacaklar. Hiç yan, e, yanlış ilaç verme gibi bir risk olmayacak. Bir hastaya yanlış kan verme gibi bir risk olmayacak. Bunlar daha düzenli olacak. O zaman ne olacak? E, sağlık personeli bu zamanını hastaya birebir ilgilenmekle, çünkü o koşturmaca içindeki e, hastanın veya bireyin duygusal ihtiyaçları ihmal ediliyor.
Bu işler de robotlaşmış şekilde yapılıyor. İşte o zamanı hastanın e, hastaya ayrılacak birebir ilişkinin artmasına yönlendirileceğini söyleniyor. E, çok fazla proje var artık, e, biliyorsunuz bu e, kolumuzdaki akıllı saatler bile ne kadar saat yürümemiz gerektiğini bize tavsiyelerde bulunuyor. Bugün az yürüdün, yarın biraz daha fazla yürü.
Evet.
İşte giyilebilir bir takım cihazlar yapılacak, bazı hastalıkları e, önden haber verecek ufak uygulamalar var biliyorsunuz, e, yapay organlarla ilgili e, üç D e, bir takım yazıcılarla bir, tak, bir takım organlar yapılacak.
Organların oluştuğu.
Bunlar hiç uzak değil.
Evet.
O zaman biz ne yapacağız? Buna hazırlıklı olacağız. Derslere bu konuları alacağız.
Evet.
Öğrencileri bu konularla hazır yetiştireceğiz. Veya mezun olan öğrencilere de eğer e, bu konularda uygun laboratuvarları geleceğe yönelik oluşturursak onlara da e, sürekli eğitimler aracılığıyla e, mezun sonrasına bu eğitimleri e, vermeye çalışacağız. Yani bizim hedefimiz gelecekteki sağlık sektörü nasıl olacak? Hangi bilgilerle donanmaları gerekecek? Şimdiden onları vermeye başlayalım. Ama eski mezunlarımızı da o konularda yetiştirmek için bazı eğitim programları düzenleyebilelim.
Evet, yani aslında e, dijitalleşmenin olumlu bir etkisinden bahsettiniz e, bu teknolojik gelişmelerin. Çünkü evet, e, belki de o çok prosedürsel işleri devralacak ama nitelik anlamında da sağlık personelinin çok daha yetkin bir şekilde belki e, o saha içerisinde olması gerekecek. Peki e, adaylarımızın kafasında bir de şöyle bir e, kavram var, uluslararası bir kariyer hedefi. Sağlık alanında bu nasıl mümkün?
Sağlık bilimlerinin şöyle bir avantajı var. Ee, sağlık bilimlerinin bölümlerinden mezun olmak için bizde dört bölüm var. Hemşirelik, fizik tedavi, rehabilitasyon, beslenme, diyetetik ve çocuk gelişimi. Bu bölümleri bitirmek için YÖK'ün öngördüğü çekirdek eğitim programı denilen bütün Türkiye'de bu bölüm mezununun olmazsa olmaz alacağı e, bilgileri, e, bilgilerle donatıldığı eğitim programları ki Bilgi Üniversitesi de e, bu programlara sahip ve bu programlardan mezun olanlar da uluslararası, çünkü sağlık uluslararası boyutlarda benim mezunum gidip Avrupa Birliği bir ülkesinde çalışabilir. Uluslararası boyutlarda çalışıla, çalışabilecek bilgi birikimine sahip. Zaten Türkiye biliyorsunuz Erasmus'la öğrenci değişimleri yapıyor. Bunların olmasının sebebi denk programlar olması. Yani benim öğrencim benden mezun olduktan sonra ki e, fizyoterapist öğrencilerimiz var Almanya'da görev yapan veya bizden mezun olduktan sonra yüksek lisansa giden, uluslararası kariyer açısından İstanbul Bilgi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunlarının herhangi bir sorunu yok. Altyapıları yeterli.
Avrupalı öğrenci gelip de aynı şekilde bizde de eğitimlerini alabilir. Bu denklik var e, ulusal düzeyde ve uluslararası düzeyde.
Olabiliyor. Evet. Asla bir engel değil, tam tersi çok açık kanallardan bahsediyoruz.
Yok. Çünkü mezun olmak için Avrupa Birliği standartlarında belli saatlerde uygulamalar yapmak zorundalar. O nedenle o uygulamaları yaptıktan sonra o diplomalara hak kazanıyorlar.
Evet, peki. Çok teşekkürler. Ee, hocam biraz da böyle bölümler bazında baktığımızda dört farklı bölümden bahsediyoruz Sağlık Bilimleri Fakültesi. Önce e, bir de sorumuz vardı adaylardan gelen hemşirelik eğitimi kaç yıldır diye, hemşirelikle başlayalım. E, dört yıllık bir eğitim sürecinden bahsediyoruz hemşirelikte. E, bu yolculuğu biraz açar mısınız? Bir kariyer yolculuğu olarak hemşirelik eğitimi nasıl gelişiyor, sonrasında e, nasıl bir meslek hayatı onları bekliyor?
Ee, Sağlık Bilimleri Fakültelerindeki tüm bölümler dört yıl. Hemşirelikte bütün bölümler için temelde teorik dersler, giriş dersleri ilk sınıflarda başlıyor. Yani hemşirelikte de temel teorik anatomi gibi, fizyoloji gibi e, temel derslerini birinci sınıfta alıyorlar. Daha sonra onun üzerine e, ikinci sınıftan başlayarak küçük küçük uygulamalara, üç ve dört daha ağırlıklı uygulama ve onların e, yılda e, okul bitene kadar, dört yılı tamamlayana kadar e, almaları gereken hemşirelik branşlarıyla ilgili, işte çocukla ilgili, kadın doğumla ilgili, halk sağlığıyla ilgili alanlarına göre yapmak zorunda oldukları uygulamalar ve, ve onlar belli saatler üzerinde. O saat üzerinde ya hastaneye gidiyorlar ya bir toplum sağlığı merkezine gidiyorlar, ya hastayla birebir önce fakültedeki laboratuvarlarında, uygulama laboratuvarlarında birebir görüyorlar. Daha sonra hastanede e, hastaları izleyerek, daha sonra da birebir uygulama yaparak bir yardımcı hemşire gibi uygulamaların içinde yer alarak uygulama yapıyorlar. Yani bu teorik ve pratik bir bütün olarak en son zaten bu uygulamaları hastane çalışmalarında evet bu yetkinliklere sahiptir. Geri bildirimleri, uygulamalı geri bildirimleri sonucunda o diplomalara hak kazanıyorlar.
Alıp meslek hayatına da böylece başlamış oluyorlar.
Evet, yoğun bir e, teorik ve uygulama var hemşirelikte.
Evet. Peki beslenme ve diyetetik bölümüyle ilgili de böyle ilk aklımıza gelen hani bir kendi genellikle hayatımızdan bir zayıflama çabalarıyla hani böyle bizi zayıflatır mı? Hani tek iş bu mudur beslenme diyetetik deyince? Başka ne gibi alanlar var bu zayıflatma çabaları dışında?
Çünkü e, Artık dünya e, beslenme sorunları nedeniyle obeziteyle mücadele deyince akla e, diyetisyenler geliyor. Değil aslında. E, beslenme ve diyetetik okuyan bir öğrenci kişiye göre beslenme programı hazırlıyor. Bu zayıflık da olabilir, onu kilo aldırmak için olabilir, obezite olabilir, zayıflatmak için bir takım enzim sorunları olabilir, bir takım hastalıkları olabilir, diyabete, diyabet hastasına ona uygun beslenme gibi. Yani bireyin sağlık sorunlarına uygun beslenme programı hazırlıyorlar. Onlar aynı zamanda gıdaların analizlerini de yapıyorlar. Yani hangi gıdalarda ne tür etkileşimler var bunu çalışıyorlar. Artı büyük biliyorsunuz beslenme fabrikalarında, yani gıda fabrikalarında da görev yapıyorlar. Sadece e, diyet e, listesi vermiyor mezunlarımız.
Yani illa bir alanım olacak da birileri gelecek değil. Gıda sektöründe de e, başka bir şapka altında bulunuyorlar.
Gıda sektöründe de çok
Evet.
çok yoğun çalışabiliyorlar ve zaten hastanelerdeki biliyorsunuz hasta diyetlerini bizim mezunlarımız, yani beslenme ve diyetetik mezunları yaptığı için, hastaya göre diyet hazırladığı için bireye göre beslenme programını yapan meslek elemanı.
Çok daha geniş bir yelpazede bu alanı da düşünebiliriz.
Hı hı.
Peki fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümümüz var. Bu konuda da çokça soru alıyoruz. Burada biraz kafalar karışıyor hocam. Ama biz bu kafa karışıklığını başka bölümlerde de yaşıyoruz hep. Mesela çok karıştırılan bir şeydir ya, işte psikolog olmakla psikiyatr olmak arasındaki fark da mesela çok karıştırılabilir. Özellikle adaylar nezdinde bu böyle. Şimdi e, fizyoterapist olmak, E, fizik tedaviyle ilgili bir de hekim olmak, yani işin tıpla ilgili de bir branşı var. E, buradaki kafa karışıklığını nasıl biraz böyle adaylara neler anlatabiliriz bu konuda? Nasıl farklılaşır bunlar, nasıl ayrışırlar birbirlerinden?
Aslında haklılar. Bu bölüme gelene kadar çok kişi iki branşı karıştırıyor. Fizik tedavi hekimi ile fizyoterapist arasında. Fizyoterapist kas ve iskelet sistemi hastalıklarını eğer işlev bozukluğu varsa o işlev bozukluklarını gidermeye yönelik çalışıyor. Hekim kas ve iskelet bozukluklarına yönelik tedavi plan, planlarını, planlamasını yapıyor. Yani ilaçlarını hazırlıyor, e, o teşhisi koyuyor. Eğer e, teşhis ve tedavi planlamasında işlev bozukluklarına yönelik bir hareket eğitimi, bir uygulama yapılacaksa bu işi de oradan fizyoterapist alıp götürüyor. Yani teşhisi hekim koyuyor, ilaç tedavisi varsa veriyor. Bu işlev bozukluklarına yönelik uygulama aşamasında artık fizyoterapist devreye giriyor. Bütün e, sadece tabii kas iskelet bozuklukları değil biliyorsunuz, işte hamilelikle ilgili, duruş bozuklukları ile ilgili birçok e, tedavi e, prosedüründe fizyoterapistler var ve bizim de fizik tedavi rehabilitasyon bölümümüzün bu alanda çok gelişmiş beş laboratuvarı var. E, işte e, ısı ışık laboratuvarı, e, hareket laboratuvarı, tanılamayla ilgili laboratuvarları. Burada önce uygulamada e, teorik alıp laboratuvarda birbirleriyle çalışıp daha sonra onlar da hastanede e, birebir uygulama yapıyorlar.
Görev alıyorlar. Evet, biraz daha aslında bir arada bir çalışmadan bahsediyoruz. Tamamlayıcı bir çalışmadan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Harika. Peki sizin de ana konunuzun, ana disiplininizin çocuk gelişimi olduğunu biliyoruz. Çocuklar bu hem modernleşme sürecinde, çağımızda, işte teknolojik gelişmeler, pandemi, bütün süreçlerde hem çok konuştuğumuz bir konu. Çocuklara ilişkin her şeyi çok fazla konuşuyoruz. Beslenmesini, hareketsizliğini, odaklanma sorunlarını, birçok şeyi konuşuyoruz. Ee, bu alanda, yani çocuk gelişimi alanında çalışmak isteyen adaylarımıza önerileriniz neler olur?
Ee, az önce de söyledim, önce çocuk sevecekler. Ben konferanslara gittiğim zaman e, önce şunu soruyorum. Kaç kişi çocuk seviyor? Mesela çocuk gelişimiyle ilgili konferansa gideceğim. Arada tek tük de olsa el kaldırıyor. Veya gelen öğrencilerle de konuşuyoruz. Yani çocuk sevmiyorum diyor. Çocuk sevmeyen birisi çocukla nasıl ilgilenecek? Çocukla nasıl oyun oynayacak? Çünkü çocukla beraber olmak sabır isteyen bir e, branş. E, ama çocuklar ne kadar keyifli. E, yansız, doğallar. E, o ne söylüyorsa gerçekten doğrudur. Yani e, saçınız çok güzel diyorsa gerçekten saçınız güzeldir. Hiç e, eğri çevirme, kenardan dolaşma yapmazlar. O nedenle önce çocuk sevmeleri gerekiyor ve sabırlı olmaları gerekiyor. Bir de ruhlarındaki o çocuğun hiç geçmemesi lazım. Çünkü çocukla oyun oynayacak, çocukla bazı etkinlikler yapacak, e, oturacak, kalkacak, yuvarlanacak. Bu tür e, eylemlerde bulunma ruhu olması gerekiyor. Çocuk pandemide en çok konuşulan konulardan oldu maalesef. Bazı aileler çok mutlu oldular, çocuklarıyla zaman geçirdi. Bazı aileler de mutsuz oldular. Ben ne yapacağım şimdi? Çünkü çocuğuyla nasıl oynayacağını, nasıl zaman geçireceğini bilemediler. Onlar öğretmenlerin kıymetini çok iyi anladılar. İyi ki okula gittiler, çocuklar bir süre evden uzak kaldılar diye. Yani çocuk e, ailenin merkezine geldi.
Evet.
Ailenin merkezine oturdu. E, çocuk gelişimcilerde çocuk gelişimi sıfır on sekiz yaşa özel e, sağlıklı veya sağlık sorunu olan, atipik dediğimiz engelli, bir takım e, problemleri olabilen, işte konuşma bozukluğu olabilir, işte otizm olabilir vesaire. Bu çocuklarla uğraşan bir e, branş. E, Yine söylediğim gibi hep okuması, araştırması gereken, çocuk sevmesi gereken, ruhundaki çocuğu hiç kaybetmeyen kişilerin çalışacağı bir branş
Olarak söyleyebiliriz. Peki, e, az önce de çok güzel ifade ettiniz, hani çocuklarla evlerde baş başa kaldığımızda e, bazılarımız ne yapacağımızı bilemedi e, ya da bunu çok sevdi. E, şimdi çocuklardan çok bahsediyoruz, çok konuşuyoruz haklarında ama hep beraberinde de bir sürü şikayetlerden de bahsediyoruz. Şimdiki çocuklarla başlayan o cümleler e, hiç bitmek bilmiyor. Bazen olumlu yerlere, bazen de çok olumsuz yerlere gidiyor. Siz bir çocuk gelişimi alanında bir önemli bir insansınız. Benim gözümde çok kıymetli bir hocasınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu anlamda çocukların, yani günümüz çocuklarıyla ilgili yapılan en büyük hata ne oluyor sizce?
Ee, şunu söylemek isterim. Ee, iki tür çocuğa yaklaşım var. Bir, e, işte bir çocuğu olan veya iki çocuğu e, olanlar tamamen çocuk odaklı. Merkezde çocuk, her şey çocuğun istediğine göre oluyor. Birinci grup bu. Oysa çocuklar e, kuralları severler, kural konmasını severler. Yani çocukların e, ailenin içinde onun aile bireyi olarak yürümeye başladığı andan itibaren aile içindeki o sorumlulukları paylaşmayı öğrenmesi lazım. Sınırsız bir şey olamaz, sınırsız, kuralsız özgürlük alanı olamaz. Bu çocuğu, her şeye sahip olan çocuğun ileride doyumsuz, hiçbir şeyden memnun olmayan, işte yeni bir oyuncak aldığı zaman beş dakika sonra atıp sıkılan, e, sağlıklı ilişkiler sürdüremeyen, çünkü sıfır sekiz yaş o kadar önemli ki her şey bu çağda, hele de sıfır iki sıfır üçte her şey bu çağda oluşmaya başlıyor. Çocuğun e, birisini örnek alması, kurallara uyması, disiplini, okula başladığı zaman çalışma disiplini hep bu sıfır sekizde oluşuyor. Zaten zeka gelişimi de sıfır dört yaşta yüzde yetmiş beş sekseni. Yani o kadar önemli bir çağ ki biz bu çağı yakalayamıyoruz ya da e, bilmiyoruz. Bir başka görevimiz de ailelere bunu, bunları anlatmak. Yani o çocuğun boş boş televizyon karşısında veya tablet önünde oturmaktansa birebir bir etkinlik yapabilmesi aileyle çocuktaki beyin gelişimini o kadar önemli etkiliyor ki dil gelişimini, sosyal duygusal gelişimini, bağlılığını. Bunları bir yandan da anlatmamız lazım. Ben çocuk gelişimine gelen öğrencilere hep şunu söylüyorum. Çok şanslı bir bölümdesiniz. Yani düşünün ki diyorum işte bir şeyi beğenemiyorsunuz, ayakkabı almaya gidiyorsunuz, bir türlü karar veremiyorsunuz. Hep birine danışma ihtiyacı hissediyorsunuz veya kimseye güvenmiyorsunuz. Hepsinin nedeni burada.
Şimdi bunları okurken dönüp bakıp nerelerde nasıl hatalar olabilmiş diye düşünün. Bunların üzeri üstesinden gelin. İşte çocuklarla bunu konuşmak lazım. Yani çocuk arkadaşının oyuncağını almış, eve getirmiş. Annesi, ay bu çocuk acaba hırsız mı olacak? Korkuyor.
Evet.
Hemen anaokulu öğretmenine işte çalmış. Böyle bir şey yok. Çünkü o dönemin özelliği öyle. Her şey onun.
Evet.
Yani yaş özellikleri öyle o dönemde. Her şey ona ait. Annesi onun için çalışıyordur. Maaş onun için geliyordur. Ona çikolata almak için veya ne bileyim oyuncak almak için kazanılır. O, o, o anaokulundaki oyuncakların hepsi onun için hazırlanmıştır. Alıp götürebilir eve.
Evet.
Yani bu dönem özelliklerini bilirse, ailelere anlatabilirsek, ona göre davranabilirse daha sağlıklı nesiller yetiştirebiliriz. Çok önemli. Yani sağlıklı toplum açısından çok önemli.
Çok tabii.
Ben çok yani travmatik bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. Çok travmalarımız var.
O zaman çocuk gelişimine böyle çok hevesli yeni adaylar bekliyoruz ki belki bu adaylarla birlikte onlar eğitimlerini alacaklar ve inşallah da böyle daha sağlıklı bir toplumsal yaşama, daha sağlıklı fertlerle inşallah ulaşacağız diyelim.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam size. Çok keyifli bir sohbet oldu bizim için de.
Sağ olunuz.
Çok sağ olun katılım gösterdiğiniz için. Evet arkadaşlar, sevgili izleyicilerimiz, bugünkü yayınlarımızın sonuna geldik. Yarın farklı bölümler, farklı hocalarla yeniden burada olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.